Anneciğim, ne yapıyorsun?
Sevdiğiniz kekten pişiriyorum çocuklar. Önce hamuru hazırlıyorum.
Yaşasın! Hem de çikolatalı.
Evet Egeciğim.
Anneciğim, geçen sefer yaptığın kek biraz tatsızdı sanki. Hamura daha çok şeker koyar mısın anne?
Fazla şekerli olursa iyi ve sağlıklı olmaz. Annenize güvenin çocuklar.
Ama hiç anlamıyorum Ece. Büyükler şekeri neden sevmiyor ki? Ben olsam tüm yiyeceklere bol bol şeker koyarım.
Ben de tatlı şeyleri yemeye doyamıyorum.
Şu lezzete, tatlılığa bak. Renk renk, değişik kokulu şekerler.
Aklıma bir şey geldi. Annem yokken hamurun içine daha çok şeker katalım mı? Kek daha lezzetli olur.
Harika bir fikir.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Merhaba Böbrek Dede. Kekimiz daha lezzetli olsun diye hamura şeker ekliyoruz.
Çocuklar, şeker aldatıcı bir tattır. Fazla alındığında insan vücuduna tahmin edilemeyecek zararlar verir. Çocuklar, şeker yiyeceklere tat verir ama bu tat çok yanıltıcıdır. Özellikle marketlerde satılan şekerli gıdaları aşırı tüketmek vücudumuzda kalıcı hasarlar bırakır.
Ne gibi hasarlar Böbrek Dede?
İzleyelim bakalım.
Çok şaşırdım. Ben şekeri zararsız sanıyordum.
Ben de. Oysa marketlerdeki renkli çikolata ve şekerleme paketleri ne kadar da zararsız görünüyorlar.
Bundan sonra sağlığımız için aşırı şeker tüketiminden uzak durmalıyız çocuklar. Söz veriyor musunuz?
Söz veriyoruz Böbrek Dede.
Söz veriyoruz Böbrek Dede.